Merhaba arkadaşlar, Feriye Sor kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz. Hani bu arada bu dönemde kimler neler yaşadı bilmiyorum ama açıkçası merak da etmiyor değilim. Neyse, bugünkü videomuzun konusu da aklınızdaki kişiyle bağlarınız tamamen koptu mu? Yoksa var mı bir U dönüşü? Bakalım bakalım. Sizleri neler bekliyor? Deste seç şeklinde yapacağım. E, dilerseniz hemen kartlarımızı karıştıralım. Bu arada arkadaşlar, ben kartlarımızı karıştırınca siz de eğer kanalıma abone ol tuşuna basarsanız ve videomu beğenirseniz ben çok sevinirim ve motive olurum. Ee, ve eğer benden kişiye özel danışmanlık ve bireysel ve bireysel danışmanlık almak istiyorsanız Instagram hesabından e, alt çizgi sin no un alt çizgi den bana ulaşabilirsiniz. Hani kanal Instagram'ın linkini de yorumlarda sizler için bırakacağım da. Kanalımın hakkında bölümünde de zaten koydum. Neyse. Niye ben bugün konuşurken biraz zorlandım ama benim böyle. Maalesef ki zaman zaman benim Türkçem gelgit yapıyor. Neyse ki. Şöyle. Bakalım bakalım. Aklınızdaki kişiyle bağlarınız tamamen koptu mu? Yoksa var mı bir U dönüşü? O birinci deste, bu ikinci deste. Birinci deste.
Burada bir tane daha fazla geldi ama yapacak bir şey yok. Demek ki bir diyeceği varmış kart. Bu buraya düşmek istedi. Evet arkadaşlar. Bu birinci destemiz. Bu da ikinci destemiz. Birinci destemiz için siyah yüzüğü koyuyorum. İkinci destemiz için kırmızı yüzüğü koyuyorum. Ve birazcık sizleri baş başa bırakıyorum. Hemen birinci destemizden başlayalım. Siyah yüzük. Bakalım bakalım aklınızdaki kişiyle bağlarınız tamamen kopmuş mu? Bunları bir buraya koyalım. Bugünkü masa biraz bana küçük geldi gibi de. Neyse ki misafirlikteyim. Yapacak bir şey yok. Bunu buraya koyalım bari. Da buraya.
Kartın ne olduğunu biliyorum zaten. Şimdi buradaki deste aklınızdaki kişiyle bağlarınız tamamen koptu mu? Şimdi bağlarınız tamamen kopmamış. Yani bağınız hala devam ediyor. Tamam mı? Sadece burada e, süreç olarak çok zorlanacağınız, zorlanacağınız bir süreçten bahsediyor olabilirim. Çünkü niye? Birincisi bu desteğe üçüncü kişiler, e, üçüncü kişilerin muhade, mu, muhade ne ya? Müdahaleleri, ondan sonra e, akraba ve kültür farkları, hani iki aile iki aile farkları, pardon, iki farklı aileden, iki çok farklı aileden olmanız, e, dinsel konularda, kültürel konularda tamamen ve tamamen birbirinizden farklı olma, olması, e, bu ilişkiye üçüncü kişiler, akrabalar, dedeler, neneler, herkesin karıştığı için e, birazcık sanki bir zorluk yaşa, yaşamışsınız. Şimdi buradaki ilişkide bağlarınız tamamen kopmamış. Bu e, hani balık döneminde ve boğa döneminde tekrar bu kişiyle bir görüşmeniz veya böyle bir şeyleri halletme evresine geleceksiniz. Sadece burada şunu söylemem gerekiyor. Buradaki insan e, hani sizin duygularınız e, sizin duygularınızı birazcık yok saymış. Zamanında işte kendi duygusu e, kendi duygusundan kaçmış, kendi duygularını gizlemeye almış. Ondan sonra böyle sürekli bir kaçak oynamış. E, sürekli size bahanelerle gelmiş. Böyle size bir yoksulluk evresi yaşatmış. Yani sizin ona bir duygunuz varken, sizin ona böyle e, bir merhametiniz varken, hani şefkatiniz, merhametiniz, duygularınızı tamamen ve tamamen böyle e, yokuşa sürüklemiş. Ve bunun sebebi de böyle sürekli kendisini size karşı kapatmış, başka insanlara, üçüncü kişilere e, verici davranmış. Şimdi bu yaptığı şeylerden e, beşli bir zaman sonra pişman olacak, e, kafasını taşlara vuracak. E, ama bunu size gösterecek mi göstermez mi bilmiyorum. Ama burada e, sürekli tekrarlanan bir döngü varmış. Bu döngünün kapanmasını söyleyebilirim size. Sadece buradaki bazılarınız bilmiyor belki de, bazılarınız da zaten konuyu biliyor. Burada çok net bir şekilde üçüncü kişilerin devreye girdiği için bu ilişkinin gidişatı e, zamanlama olarak sürekli böyle bir şey oluyor. Hani zamanlama olarak birazcık uzuyor. Yani hem uzuyor hem uza hem uzun süreli oluyor.
Ee, bu süreç böyle ikili bir zamandan beri sanki devam ediyor. Bu aklınızdaki kişinin maddi sorunlarının e, hani maddi sorunlarından kaynaklı aslında bu ilişkiyi yürütemem, e, piyasayı bahane etmiş olabilir, maddi sorunlarını bahane etmiş olabilir, e, ailesinin parasından belki de e, hani vazgeçmek istememiş olabilir, para için böyle size böyle şey yapmış olabilir. Ama burada her şey tamamen finans konuları değil, tamam mı? Burada sanki bu insan hani maddiyatı bahane etmiş olabilir. E, piyasayı bahane etmiş olabilir. Sürekli böyle başka maddi şeyleri hani yapamam, ailem izin vermiyor gibi gibi şeyler söylemiş yapabilir. Ama bunların hepsi yalan. Çünkü buradaki aslında kendisini size karşı kapatması e, ve başka böyle yerlere, başka taraflara yelken açması e, bir üçüncü kişiden kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Yani tamamen hani yüzde yüz ailemden kaynaklı yaptım diyorsa yüzde yüz ailesinden değil. Hani bu üçüncü kişilere karşı e, bir duygusu da var ki bunları yapıyor. Ve siz bunları belki de bilmiyorsunuz, belki de çok sonradan öğrenmişsiniz veya öğreneceksiniz. Çünkü böyle durumlar bas bas bağırıyor. Ee, peki bu kişi size karşı nasıl davranmış? Bu kişi size karşı kalbini kullanmaktan, sürekli böyle duygu, e, duygusal olarak size yaklaşmaktan sürekli kaçmış, sürekli korkmuş. Hani siz şimdi diyorsunuz ki hani neden bana duygusal olarak yaklaşmaktan korktu da bu üçüncü kişiye duygusal olarak yaklaşma, yaklaşmaktan korkmadı? Şimdi şöyle, e, hani bu üçüncü kişiye karşı hani duygular ne yöne doğru olduğunu bilmiyorum ama Ee, burada size karşı böyle çok farklı bir bağ hissetmiş zamanında. Ama işte bu farklılıklar, işte bu hani bir yere gidiyorsun, aslında şöyle bir hikaye olmuş burada. Sen sürekli tokat yemeye alışmış bir insansın, tamam mı? Sonra bir ortama giriyorsun. O ortamda herkes böyle sana böyle e, yumuşak dokunuyor, sana böyle hizmet etmeye çalışıyor. Sen bu ortama her ne kadar güzel olsa da sevsen de alışık değilsin. O yüzden bu ortamdan kaçmak istiyorsun. Çünkü senin alıştığın ortamdan, senin alıştığın düzenden e, bayağı farklı. Ondan kaynaklı da bu düzene uyum sağlamıyorsun ve bu düzen işte sana korkunç geliyor. Çünkü senin güven, e, güvenli alanın sana kötü davranılması, sana hakaret edilmesi, seni rezil edilmesi. O yüzden de hani iyi bir ortama mus hani müsait değilsin. Bundan kaynaklı da bu iyi ortam sana böyle bazen zaman zaman korkunç geliyor ve bu iyi ortamdan, e, bu yeni düzene alışmaktan, bildiğin yanlışlardan vazgeçmekten korkuyorsun. Bundan kaynaklı da böyle e, güzelliklerden kaçıp böyle saçma sapan yerlere gidebiliyorsun.
Yani ben burada bu üçüncü kişiyi seviyor sevgisinden e, sevgisinden kaynaklı bu üçüncü kişiye gitti demiyorum. Sadece burada size söylemem gereken şey şu. Buradaki üçüncü kız, e, üçüncü kız ne ya? Üçüncü kişi e, buradaki üçüncü kişi bu kişinin isteklerine, bu kişinin alıştığı düzene, hani bu kişinin gözünü korkuttuğu bir şekilde değil de hani bu kişinin suyundan gidiyor. Yani şimdi ben burada baştan da dedim ya, bu insanlar siz çok farklı insanlarsınız. Ee, hani kim kimden daha üstün diye bir şey söyleyemem burada ama burada hani çok farklı insanlarsınız. Belki de siz onun için doğru insansınız. Belki de e, tamamen o insanın ruh eşisiniz. Bu konuda işte hiçbir e, hiçbir konuda fark yaratmıyor. Çünkü burada farklılıklar e, biraz bu kişinin gözünü korkut, korkutmuş. E, ve üçüncü kişiler acaba başka gemilere mi yelken açsam, başka gemileri mi fethetsem, Ee, hani bir kişiye kendimi adamasam, kendimi bir kişiye kapatmasam, biraz da eğlensem, e, günümü gün etsem, hani belki de e, başka insanlarla böyle daha keyifli zamanlar geçirebilirim. E, kafasına girerek aslında sizden uzaklaştığını görüyorum burada. Ama şimdi buradaki insanla aranızdaki bağ tamamen kopmuş mu? Buradaki insandan, e, bu buradaki insanla aranızdaki bağ tamamen kopmamış. Hani çok net bir şekilde koptuğunu görmüyorum. Sadece zamanlama olarak birazcık e, daha yaşayacağınız şeyler var. Bu kişinin önce olgunlaşması gerekiyor. Bu kişinin işte e, size yaşattığı yoksulluğu yaşaması gerekiyor. Şimdi hani e, birçoğunuzda böyle bir şey var. Hani birçoğunuz oturuyorsunuz sabahtan akşama kadar e, bu insana beddua ediyorsunuz değil mi? Mesela diyelim. Sonra bu insanın başına bir şey geldiği zaman aman Allah'ım bunun başına bir şey gelmesin, oturup bu kişi için dua ediyorsunuz. Burada sizde de bir dengesizlik var. Bu, bu konuda aslında kendinizde de bazı şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. İki tarafın da öğrenmesi şeyler var. İki tarafın da işte e, bilgilenmesi gereken durumlar var. Bu ilişkide iki tarafın bilmediği işte şeyleri öğrendiği zamanlamada e, yani nasıl diyeyim? Hani her şey bir sınav ya. Hani bu da sizin sınavınız. Ee, öğreneceğiniz şeyler varmış bu ayrılıkta. Bu, e, bu ayrılıkta işte ne kadar daha hızlı bu şeyleri öğrenirseniz e, daha hızlı bu insanla bir araya geleceksiniz. Peki bu insanla bir U dönüşü olacak mı? Şimdi bu insanla tekrar bir U dönüşü olacak. E, çünkü burada haksızlıklar yaşandı. Ama bu haksızlıkların böyle sağlanması, e, bu haksızlıklar sağlanacak. Hani hak yerine bulacak diyebilirim size. Bu insan zamanında sizi duygularınızla baş başa bırakıp gitmiş ama ikili bir zamandan da işte gittiği yerden e, geri dönebilirmiş ikili bir zamanda.
Yani tekrardan bu ilişkide bir U dönüş olabilir. Sadece işte e, ikinci kişi, üçüncü kişi durumlarının bitmesi, ondan sonra bu kişinin olgunlaşması e, ve ikili zamanda da her şeyin netleşeceğini görüyorum burada sizin için. Bu kişinin enerjisine baktığımda, bu kişi size karşı enerjisi ne yönde diye, ne yönde diye baktığımda bu kişi, tamam mı? Bu kişi size karşı duygusal konularda maddi manevi cimrilik çalıştırmış. Ve hala da çalıştırıyor. Ve bu durumdan da vazgeçmek istemiyor. Yani siz bu insandan birazcık ilgi istediğinizde, birazcık işte sevgi istediğinizde bu insan size karşı gard tutuyor. Tutuyormuş yani. Bu insan size karşı işte kilit çıkarıyor. Size karşı düşmanlık yapıyor. Yani bu e, demek oluyor ki sen bu kişiden beklediğin sevgiyi önce kendine ver. Tamam mı? Bu kişi önce bir görsün sen kendine nasıl davranıyorsun. Ondan sonra da bu kişi de e, sana kendin kendinle nasıl davranıyorsan öyle davranacak. Yani şimdi burada birazcık işte sizin de kendinizle dürüst olmanız gerekiyor. Çünkü burada siz de kendinizle düşmanlık yaptığınızı görüyorum. Burada siz de biraz işte gerçekleri görmemezlikten gelmeyi bırakmanız gerekiyor. Çünkü işte siz bilgilerinizi, siz bildiklerinizi gözünüzün onunda olduğu şeyleri zaman zaman böyle görmezden geliyorsunuz. Şimdi burada ne biliyor musunuz sizin dersiniz, sınavınız? Siz görmezden gelmeniz e, gereken konuları görüyorsunuz. Görmeniz gereken konuları da görmezden geliyorsunuz. Yani hiç tepki verilmeyecek konulara tepki veriyorsunuz. Tepki vermeniz gereken konularda da işte tepki göstermiyorsunuz. Bundan kaynaklı da zaman zaman işte istediğiniz sonucu al- almakta zorlanıyorsunuz. Yani bu kişi işte size karşı duygusunu açmakta şu anın enerjisiyle birazcık işte düşmanlıklar falan ee, çalıştırıyor olabilir. Yani yirmi altı gün için bu durumun, bu enerjinin değişeceğini düşünmüyorum. Sadece e, ikili bir zamanda tekrar bu insanla, ama ikili zaman hani ne kadar sürede, hani bu ayın ikisi olabilir, yirmi ikisi, on ikisi olabilir veya iki ay sonra ayın ikisi olabilir veya e, altı ay sonra, ama altı ay olacağını düşünmüyorum ama altı ay sonra ayın ikisi olabilir gibi gibi düşünebiliriz. Ve kartın mesajını okuyalım. Burada kart diyor ki, o senin ruh eşin. Nefes alıp verin. İçinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginizin en saf halisiniz. Ee, pardon, siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onun, e, onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. Ve e, o ve ben çok mutluyuz. Yani şimdi sizin mutlu olacağınız zaman gelecek de siz tekrar ikili bir zamanda birleşeceksiniz de Bu süreçte biraz maalesef ki çekeceğiniz varmış. Evet arkadaşlar, birinci deste bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Geçelim ikinci desteğe. Yoruldum. Konuşarak yorulan tek insan. Bu da bana özel galiba. Geldik ikinci desteğe. Bakalım bakalım. Aranızdaki bağ tamamen koptu mu? Yoksa var mı bir U dönüşü? Şimdi arkadaşlar burada ee, şey söyleyebilirim. Burada bir konu var. Şimdi burada aranızdaki bağ tamamen koptu mu? Tamamen kopmamış. Ama burada e, hani şey, türlü türlü şeyler var. Birincisi bu insan ciddiyet istemeyen bir insan. Yani bu insan evlilik konusunda işte üstüne gidilmesinden hoşlanmayan bir insan. Ama buradaki dişil enerji de daha ciddi bakıyor. Daha böyle e, ne diyorlar? Geleneksel bakıyor. Hani dişil enerji biraz daha o yönü doğru istediği, o yönü doğru böyle hareket ettiği için birazcık da bu kişinin işte sırt dönmesine sebep olmuş olabilir.
Burada bu kişi tamamen ve tamamen böyle evlilik, belki de evlenecektiniz, bu kişi sizi bekletti. Sonra ta evlenir, evlenecekken de bu kişi sizden silip dondu, bilemiyorum ama buradaki asil konu, buradaki asil sorun dişil enerjinin geleneksel yaklaşması ve eril enerjinin de e, geleneksel bakmaktan kaçma, kaçması. Evet, yani buradaki e, eril enerji sanki evliliğe sıcak bakmıyor, ciddi ilişkiye sıcak bakmıyor. Yani eril enerji diyor ki tamam beraber böyle eğlenelim, gülelim, e, gezelim. Belki de eğlen, eğlence konusunda çok böyle atak olacak bir insan. Ama bu konu böyle ciddiyete geldiği zaman böyle yap yaşlı bir insan, sessiz, sedasız bir insana dönüşüyor. <laughs> Burada e, eril enerji biraz saman altında su yürütmek derdinde. Buradaki eril enerji böyle çok böyle sinsice yaklaşıyor. Birazcık işte e, tecrübe olarak belki de ilişkilerde kontrolü nasıl elinde alması gerektiğini e, ve psikolojik oyunlarına çok böyle musallat bir insan. Yani siz belki de diyorsunuz ki ben böyle e, türlü türlü siyasetleri de bu kişinin üstünde e, yaptım ama bu kişi hiçbirine yememiş. Bu böyle bir şey de e, ihtimal olabilir. Şimdi asıl sorun dediğim gibi evlilik ve böyle evlilik konusunda geleneksel e, şeylerle ilgili artık beklemek istemediğinizi dile getirmekle beraber bu kişiyi birazcık uzaklaştırmış olabilirsiniz. Peki bu ilişki tamamen bitmiş mi? Tamamen bitmemiş arkadaşlar. Bu ilişki işte e, bu kişi şu anın enerjisinde sessiz. Şu anın enerjisi sesi çıkmıyor. Belki de siz zaman zaman e, şey oluyor olabilirsiniz. Acaba yaşıyor mu? Hani yaşam yaşadığına dair bir sinyal almadığınız için e, zaman zaman e, bu kafaya da giriyor olabilirsiniz. Şey de düşünebilirsiniz. Pozitif düşünün. Belki de köpek balıkları yemiş bunu. Ya da şey de yapabilirsiniz. Eğer çok böyle merak ediyor olabilirsiniz. Bu kişiyi bir arayın. Tamam ama bunu yapmayın. Ben şaka olarak söylüyorum. Bu kişiyi bir arayın. Deyin ki hani sen yaşıyor musun? Yaşıyorum derse tamam şimdi geberebilirsin de diyebilirsiniz. Çünkü sizi çok fazla sinirlendirdiği için beni de sinirlendirmiş. Ee, şöyle bir şey çıktı. Bu kişi şimdi sessiz sedasız. Hani yaşama dair hiçbir sinyal yok. Siz de zaman zaman sosyal medyasında bakıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz hiçbir şey paylaşmıyor. Bir bakıyorsunuz bir şeyler paylaşıyor. Bir bakıyorsunuz ki bu insan sosyal medyasında işte çevrim içi veya sosyal medyasında kullanıyor ama sizinkine bakmıyor. Yani bilinçli bir şekilde bir bakmamak var. Ama bu kişi bakmak isterse de bakabilir. Hani o ışık var elinde ama şu an istemiyor. Canı isteyince bakıyor, canı istemeyince bakmıyor. Ee, canı isteyince sizden haber bekliyor. Canı isteyince sizin ondan haber beklediğinizi düşünerek eylemlerde geçiyor. Ee, ve bu tamamen işte sizin mental sağlığınızı ve dengenizi kaçırmak için. Yani siz ne zaman kendinizi dengelerseniz, ne zaman işte bu kişiyi tamamen böyle e, Acaba beni unutmuş moduna sokarsanız ve bu ikilemi yaşatırsanız bu kişi tekrar hop bir hayatınız içine geliyor. Sonra tekrar dengenizi bozduktan sonra hop tekrar geri çekiyor. Yani böyle bir e, mal psikoloji var maalesef ki bu insanda. Şimdi bu kişi dediğim gibi konfor alanından vazgeçmek istemiyor. Konfor alanından işte çıkmak istemiyor. Bu kişinin bir yolculuğu var. Ama şimdi bu kişi bir eylemde de bulunacakmış. Önce biraz sizden eylem bekleyecekmiş. Sonra tekrar bir eylemde de bulunacakmış. Şimdi burada e, dişil enerjim de bu kişiyi aslında e, bu kişi bu dişil enerjimi e, haber uçurduğunda, eylem, eylemde bulunduğunda hemen kabul edecektir. Naz ve cilve yapmayacaktır ve bundan kaynaklı da işte bazen şey oluyor. Sadece burada e, bazı dişillerin bu kişinin geleceğini e, beklememeyi bilir. Kendisi eylemde bulunabilir. Yani kendiniz de eylemde bulunabilirsiniz. Veya bu tarz şeyler de yapabilirsiniz. Ama bana soruyorsanız hani bu kişiyi bekleyin. Çünkü bu kişi de yapacak bir şeyler. Siz yaparsanız de yapabilirsiniz ama e, bu kişinin yapmasını beklemek daha mantıklı oluyor. Peki bu kişi yapacak mı? Bu kişi yapacak. Bu kişi sizi uçlu bir zamanda bir eylemde bulunacaktır. Zaten bu kişi sizi düşünüyor. Bu kişi sizinle uzlaşmak da istiyor. Siz de bunu istiyorsunuz ve tekrar böyle sanki e, bir yüz yüze görüşme yaşayacaksınız. Ama e, bu dediğim şey bir yolculuktan sonra olabilirmiş. Yani burada bir yolculuk temasını da verdi. Ve son olarak da kartın mesajını okuyalım. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanızı çok... Ha pardon. Ruhsal olarak sizi tamamı tamam söyleyemedim. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da e, karmanızda varsa yolunuzda çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, bir tesadüf, beklenmedik bir gelişme. Dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz. Yani burada dediğim gibi e, tekrar bu kişi sizin böyle e, hayatınıza tesadüf eseri de çıkabilir. Burada dediğim gibi e, bu deste öteki desteden daha yakın bir zamanda sanki tekrar bir araya gelebilir. Yani buradaki destede üç haftalık bir süreç, otuz günlük bir süreç ve yengeç ve aslan döneminde, koç aslan döneminde.
Ve bu kişinin size karşı enerjisine de bakalım. Şimdi bu kişinin size karşı enerjisine baktığımda şu an çok böyle mantık, e, mantıklı hareket ediyor. Yani burada hani duygu olarak hiçbir şey almıyorsunuz. Sadece kafasını dinliyor. Yani kendi yoluna ne iyi geliyorsa, mantığına ne yatıyorsa, hani bu beyefendinin ya da bu hanımefendinin e, keyfi ne istiyorsa ona göre hareket ediyor. Yani canı isterse yapar, canı istemezse yap, kendi dünyasına çekilecek. Bu kişi şu an kendi kendi dünyasına donmuş. Bu kişi kendi dünyasına donmuş ve bir şeyleri hani ne istediğine dair karar vermesini istediğini istiyor. Ve burada e, hani sizde ikilem yaşatmış olabilir. Ama e, bu kişi her ne kadar böyle bir ikilemde de olsa e, ne istediğini bilmese de hani birazcık işte sanki dengeyi bulacak. Hani burada bu kişide bir kararsızlık var. Hani burada bu kişide aslında bu kişinin dediğim gibi sırt dönmesi sizin ciddiyet beklediğinizi farkında olması. Eğer ki bu kişi tamamen yolunu sizinle devam etmek istediğine dair bir e, netlik kazansa ve tamamen kendisi bunu istediğine inansa ve kabullense sizi doğru e, en yakın zamanda bir eylemde bulunacak. Sadece bu kişi işte şey diyor. Ciddiyet konusunda beni aceleye getirme. Hani ben bir şeyleri e, fark etmem zaman alacak. Yani çocuğum şu an büyümeme biraz izin vermen gerekiyor. Evet arkadaşlar, ikinci destede bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.